Şimdi bunu demlenmesi için arkaya alıyorum. Ne yapacağım? Rulo patlıcanları o zaman. Bu arkaya gitsin, onun da malzemeleri gelsin. Bu hem çok lezzetli, yapımı da bir o kadar kolay bir tariftir. iki üç adet istediğiniz kadar patlıcan kullanabilirsiniz. Bunları böyle pijama desenli soyup uzun uzun doğrayacağım. Buna bir de böyle güzel bir dolgu malzemesi yapacağız. Izgarada pişirdiğimiz patlıcanların içine süreceğiz. Onun için de labne peyniri ve sevdiğiniz bütün taze otları çıkartın. Benim önümde tabii ki ne var? Taze soğan. Arkamda da fesleğenim, hatta burada da var. Maydanozum, nanem, ne istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Şahsi fikrim, biraz da sarımsak kullanın. Buna yine tam mevsimiyken güzel de bir domates sos hazırlayacağım. E, çok fazla konuşmadan hemen işe başlamak istiyorum. Patlıcanları kullanmadan önce her zaman ne yapıyorum? Limonlu suda bekletiyorum. Bu benim olmazsa olmazım. Bütün acısını almak istiyorum. Deneyenler çok memnun. Benden söylemesi. Çekirdekleri kabuğuyla beraber karıştırma kabına aldım. İçine hemen suyumu da ekliyorum. Dikkatli bir şekilde patlıcanlarımı soyuyorum. Şimdi incecik dilimliyorum. Bakın sert kısmını olduğu gibi aldım. Yine bunlar da limonlu suda bekleyecekler. Aynen bu şekilde. Sıra geldi patlıcanları pişirmeye, domates sosunu hazırlamaya. İşe ilk olarak patlıcanlarla başlayacağım. Onları kurulamam gerekiyor. Yine açtım, mutfak havlumu. Güzelce bu şekilde diziyorum. İyice kurulanmalarını istiyorum. Tavada çok fazla kızartmayın sakın. Böyle katır kutur olmasın. Aksi takdirde saramayız. Grill tava kullanacağım. Patlıcanların sadece böyle daha rahat yumuşayabilmeleri için üzerlerine tavadayken biraz tuz, karabiber, tavaya da çok azıcık zeytinyağı ekleyeceğim. Tavam hafif ısınana kadar onlar burada beklesin. Ben de bir yandan sosun malzemelerini hazırlamak istiyorum. Burada benim dört adet doğranmış domatesim var. Tam tarife göre ama ben tabii ki üç adedini kullanacağım. Çünkü iki adet patlıcan aldım. Hep söylüyorum, detaylı liste ekrana yansıyor. Ama tariflerimizin hepsine programdan hemen sonra YouTube Gülşahça Lezzetler'den ulaşabilir. Ve tabii ki bu programda ne pişirelim? Siz karar verebilirsiniz. Onun için de Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'den bana yazabilirsiniz. Yine aynı tabağı kullanıyorum. Domatesleri minik minik doğrayacağız. Artık mevsimi. Rende yerine domates kullanıyoruz.
Bunları doğrarken bir yandan da sos tavamın altını açıyorum. Biraz ısınması gerekiyor çünkü. Bu arada bilginiz olsun, bu sosa fesleğen çok yakışıyor. Ben genelde sosları hazırlarken fesleğeni sapları ve dalıyla beraber içine koyuyorum. Servise geri alıyorum. Öyle de yapabilirsiniz. İnce ince de doğrayabilirsiniz. İlk olarak burayı kontrol ediyorum. Burası ısınmış. Az önce söylediğim gibi şöyle yarım yemek kaşığı kadar zeytinyağını ilave ettim. Geldim buraya. Patlıcanları tavam aldığı kadar diziyorum. Şuraya belki bir küçük daha sıkıştırabilirim. Neden olmasın, onu da koyalım. Yine bunların üzerini kapattım. Bakalım, bu da ısınmış. Hemen buna da zeytinyağını ilave ediyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar. Sos tavasının dibini kaplayın yeter. Şimdi domatesler cos edecek. Sakın korkmayın. Bu işleme ihtiyacım var çünkü. Tüm parçaları sos tavasına gönderiyorum. Patlıcanlarımın üzerine az önce söylediğim gibi şöyle azıcık tuz gezdirdim. Şimdilik o kadar. Unutmayın, çok böyle pişirmeyeceğiz. Yumuşak olmaları gerekiyor. O sebeple size önerim şöyle yavaş yavaş çevirin. Hani et gibi bir yüzeyinin pişmesini beklemeyin. Ben de öyle yapacağım. Bu arada domateslerim pişmeye başladı. Onları şöyle bir üç dört dakika kavuracağız. Ama içine ne koyacağız? Tabii ki sarımsak. İki diş sarımsağımı ekliyorum. Buna mutlaka bir adet de küp şeker ekleyin. Domatesin ekşiliğini alsın. Ben ekledim bile. Şimdi içine bir çay kaşığı kadar tuzumu ekledim. Bunun küçük bir sırrı var. Biraz da su ekliyoruz içine ama ne zaman? Şöyle sarımsak kavrulup, bakın göstermek istiyorum. Domatesler suyunu bırakmaya başladıktan sonra birazcık daha kavrulmaları gerekiyor. Artık bunun suyunu ekleyebilirim. İçine fesleğen koymayı da unutmayın. Hatta ben de unutmayayım. Hemen şöyle saplarıyla alıyorum. Aynen bu şekilde ekleyeceğim ki çıkartması kolay olsun. Sosuma suyumu da ekliyorum. Aynen böyle.
Biraz daha ekleyeceğim. Tam bir çay kaşığı kadar. Bu kendi halinde burada olacak. Ben de içini hazırlayacağım. Hani dedim ya böyle süreceğiz diye. O dolgu malzemesini hazırlamaya başlıyorum. Dolgu malzemesinden önce hemen olan patlıcanlarımı almak istiyorum. Bakın şu şekilde kolay katlanabilmeliler. Önemli olan özelliğimiz bu. Dolayısıyla biraz yumuşak olmaları gerekiyor. Buradan yine tavaya göndereceğim. Bunlar için de yine çok az zeytinyağı ilave ediyorum. Fazla gelen de yine mutfak havlusunun içine. Şimdi bu sosta ne olacak? Kesinlikle labne peyniri kullanın. Çünkü hem çok yakışıyor hem de çok lezzetli oluyor. Labne peynirini karıştırma kabının içine aldım. Öncelikli olarak az miktarda tuz ilave ediyorum. Ve yavaş yavaş karıştıracağım. Bu işlemi ilk olarak yapıyorum. Çünkü akabinde taze ot eklediğimde bu şekilde çırpamam. Bakın krema gibi bir peynir oldu elimde. Burada yine bir tercih yapmanız gerekiyor. Sosumda sarımsak var pişmiş bir şekilde. Bunun içinde çiğ sarımsak olsun mu olmasın mı? Buna siz karar vereceksiniz. O sebeple eğer istiyorsanız bu aşamada bir ya da iki diş daha çok hazırlayacaksanız üç dişe kadar sarımsak ekleyebilirsiniz. Ben tabii ki içine bir diş ekleyeceğim. Bu küçükmüş. İki tane de ekleyebilirim. Ama kalın kısımlarını şu şekilde ayırıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi sıra geldi taze otlara. Tabii ki taze soğan. Kalınları inceltiyorum, inceleri inceltmeyeceğim. Bunun için bence bu kadar gayet yeterli. Bunları incecik doğruyorum. Şöyle de isterseniz üzerinden geçebilirsiniz ama benimkiler zaten minik olmuş. Peynirli harcımın olduğu kabın içine bunları da alıyorum. Doğrama işlemine devam etmeden tabii ki patlıcanları kontrol edeceğim. Şöyle bu taraflarına da hafif bir tuz serpelim, lezzetlensin. Tamamdır. Geldim yeşillik buketimin başına. Şöyle sevdiğim şeylerden istediğim kadar alıyorum. Burada özgürsünüz. Siz de aynı şeyi yapın lütfen. Yapraklarına zarar vermeden dallarından kesiyorum. Ve tabii ki maydanoz. Bunun içine ben biraz taze fesleğen de eklemeyi düşünüyorum. Hatta bence biraz kekik de koyalım. İstiyorsanız.
Bunları da aldım. Şöyle iki yaprak yeterli. Bakıyorum nanelerin sapları yine kalın, yine kalın. Onları tekrar bu şekilde ayırıyorum. Yine aynı bıçak, aynı kesme tahtası. Her şeyi bir araya getiriyorum. Kaçanlar varsa mutlaka onları da alın. İncecik yaparsanız çok daha güzel olur. Yine bunlar da karıştırma kabına gidiyor. Ve bir spatula yardımıyla bütün malzemeyi bir araya getiriyorum. Bol taze otlu peynirim olacak. Aynen bu şekilde. Bu arada bunu kızarmış ekmeğin üzerine sürüp de yiyebilirsiniz. Hani kahvaltıda yiyecekseniz eğer sarımsak eklemeyin. Öyle de güzel olur. Peynirli karışım hazır. Şöyle bir domates sosunu kontrol edeceğim. Bakın domatesler çok ölmeyecek. Şöyle birkaç dakikası kaldı. Hani böyle nasıl anlatayım size, püre gibi yapmayacaksınız. Taneleri mutlaka görünecek. Bakalım burada işler nasıl gidiyor. Bunlar da gayet güzel olmaya başladılar. Bu tarafı lezzetlendirmemiştim. Hemen şöyle çok hafif bir zeytinyağı ekliyorum. Bu izleri de mutlaka görün üstünde. Güzel oluyor. Biraz da yine bu tarafı içinde tuz ekledim. O kadar. Sosum da istediğim gibi oldu. Şöyle taneleri de göstereyim size. Hafif kavrulmuş, hafif yumuşamış ama tamamen değil. Bunun da altını kapatıyorum. Ne demiştim? İçindeki yaprakları, dalları alacağım. Lütfen siz de öyle yapın. Bu şekilde bırakmayın. Tavuğum fırında olmak üzere ben de yavaş yavaş ona eşlik edecek lezzetleri hazırlamak istiyorum. İşe ilk olarak patlıcanlarla başlayacağım. Öncelikli olarak patlıcanları lezzetlendiriyoruz. Hazırladığım sürülebilir sosumu patlıcanın her köşesine sürüyorum. Aynen bu şekilde. Bu bu arada çok da güzel bir mezedir, bilginiz olsun. Hazırlarken de hafif taşabilir, o sebeple kesme tahtasında yapıyorum. Rulo şeklinde sarıyorum. Aynen böyle. Bunlara renkli kürdanlar da tutturabilirsiniz, tutturmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Önce soğuyanları alıyorum ki elim yanmasın. Hemen bir tane daha hazırlıyorum.
Yine aynı şekilde sarıyorum. Tabağımın altına sosumdan nasıl servis edecekseniz yayın. Canınız nasıl isterse. Ama sosu bence bol tutun. Sardığım patlıcanları üzerine oturtturuyorum. Bence üç tane bunun için gayet ideal. Bunlar da benim olsun. Üzerlerine de birer tane mutlaka bu domateslerden ekliyorum. Bunları böyle mi bırakacağım? Kesinlikle hayır. Artan fesleğenlerden hemen alıyorum. Şöyle minik güzel yaprakları seçmeye özen gösteriyorum. Mikrofiliz de kullanabilirsiniz ama mikrofiliz desem şimdi herkes bana çok kızar. O yüzden siz evinizde ne varsa onu kullanın. Patlıcanlı sarmam hazır.